Farklı bir gündem görünce çok seviniyorum bu arada ya. Zaten iyi bir kısmınız beni uzunca <laughs> süredir dinlediği için biliyorsunuz olayları. Hep aynı konular üzerine konuşmaktan sıkılıyor insan. Ana sayfada da Ataberk Doğan'ın olayını görünce dedim tamam hemen ben bunun bir podcast'ini çekeyim. Size hızlı bir özet geçiyorum. Ataberk Doğan ve ekibi birkaç tane daha yayıncı meşhur bir boyozcudan kalabalık bir ekiple boyoz almaya başlıyorlar. Onu da canlı yayında yapıyorlar zaten. Bir süre sonra dönerken bu boyozun fiyatı böyle mi, 7000 lira fiyat sapladığı muhabbeti açınca orada bir kazıklandığını anlıyor. Boyozcu da zaten hafif fenomen bir tipmiş, TikTokçuymuş. Orada açıklama yapıyor. Adamlar geldi, 20 boyoz, 20 kola, 20 ayran, 20 su. Öyle bir açıklama yapıyor ki o hesaba göre bir boyozda 4 içecek içiliyor. Hemen böyle bir savunmaya geçmiş ama çok net bir şekilde de kazıklamış adama. Bir Türkiye <laughs> gerçeğidir bu olayda. Gelişmemiş ülke gerçeğidir. Ben yeri geliyor ayda 2-3 kere İzmir'e gösteri koyan biriyim. Hatta haftaya 2 tane gösterim var. Biri Buca'da, biri Bornova'da. Her gittiğimde de veya dönerken bir boyoz yerim ben. Boyozu seviyorum. İnsanlar yağlı falan diyor ama simite kıyasla tercih edebileceğim bir şey. Çünkü simit fazla yoğun, fazla ekmek geliyor bana. Boyozda ise biraz daha böreğimsi bir hava olduğu için daha kabul edilebilir bir şey. Çay koy, yanında 4-5 tane at bir oturuşta. Zaten hiç denemeyenler için de küçücüktür. Kavanoz kapağı kadar bir şey. Ve bu küçücük şey o kadar da pahalı olan bir olay da değil. Yani bir yere gittiğinizde özellikle seyyar satıcı ise 200 tane yemeniz lazım ki 7000 lira hesap gelsin. Adam bir de yetmezmiş gibi işte benim üzerimden kötü yorumlar yapanlar hakkında hukuki işlem yapacağım falan. Bu tür muhabbetlere giriyor. Çok da korkmayın. Hukuk öyle çalışmıyor. Avukat arayacak sizi. Size dava açarız. Dava açmamızı istemiyorsan önden bir 20 bin 30 bin ateşle açmayalım size dava. Böyle muhabbete giriyorlar. Yoksa çoğu hakaret sıfatı taşımayan şeyler mahkemede düşüyor. Sağdan soldan duymuş büyük ihtimal. Ulan şunlara dava açalım da para kaldırırız falan. Böyle bir muhabbete girişmiş ama o öyle olmuyor işte. Sen o adamın net bir şekilde 7 sülalesine sövmüyorsan oradan pek bir şey çıkmıyor. Yani ekibe baktım. Orada bir kalabalık var mı? Var. Ama taş çatlasın 25-30 kişi var. 30 kişiden de o para çıkmaz. Buradaki muhabbet zaman zaman benim de başıma gelen bir olay. Takip etmediğin yerde satıcı sana geçirir. Bizim de şu olay vardır. Gösterilere çıkıyoruz. Orada komedyen hesabı, sanatçı hesabı açtırırsın. Gezersin orada. Bir o masadasındır, bir başka yerde. Yukarı kata geçersin. Sabit bir masan olmaz. Direkt senin üzerine bir hesap açılır. O hesaba yazılır yediğin içtiğin. Bir sahneye gittiğimde açtım. Menüye baktım, genelde ağır şeyler var. Hızlı ne var dedim. Omlet getirdiler. Yanına da kahve söyledim. Onu bir içtim. Onun dışında da o gün hiçbir şey tüketmedim. Gece hesap ödemeye bir geldi sıra. 4800 lira hesap çıktı bana. Bir omlet bir kahveye. Şöyle olmuş. Ben hangi masaya oturduysam çalışanlar onu bana kitleye kitleye bir hal olmuş. O masada ne içildi bu. Tamam, Yunus'a kitle. Oradaki ekipten birileri bir şeyler içmiş. Yunus'un haberi var mı diyorlar. Var var diyorlar. Oradan bana kitleniyor. 4800 lira hesap. Dedim ben ödemem bunu. Bunu daha öncesinde de Cihangir'de yaşamıştım. Ta 3-4 sene önce Yalan Makinesi diye bir konsept çekiyoruz. 2500 lira mı ne öyle bir hesap geldi. Bak bundan kaç yıl önce.
Dedim bunu da ödemem yani. Ben direkt şey yaparım o konularda. Ödemem derim. Bu olaydaki de büyük ihtimal bu. Sağda solda ne varsa, aa şu esnaftaki, aa şuradaki, aa şu bence martıya da bir tane boyoz atalım. Gelene geçeni ona yazmışlar. Ara ara podcastlerde söylerim. Türkiye'de dikkatli olman gerekiyor. Dikkatini kaçırdığın her an biri gelir seni bir tokatlar. Çarpar direkt. Ve bunu ben tokatlanmam havasıyla söyleyen biri de değilim. Bol bol tokatlanıyor. En basiti geçenlerde işte kamera aldım. 160 bin lira verdim sadece body'ye. Daha orada bir tokatlanma yemedim ama şüpheleniyorum. Çünkü adam konuşmanın başından sonuna kadar çok fazla Allah dedi. Serbest piyasayla uğraşanlar, esnaflık bilenler bilir bu muhabbeti. O muhabbet çok deniyorsa kesin bir yerden bir şey saplıyordur bu. Bakalım kamerada da ne saplandı bana? Sıfır diye ikinci el mi verildi? Hiç bilmiyorum. Bu konu gündeme düşünce ATABERK Doğan da işte bir insanı ekmeğinden etmek istemem tarzında bir tweet paylaşıyor. Bu yanlıştır. Yanlışa yanlış diyebilmeniz gerekiyor zaten. Yok ekmeğinden olmasınmış. Sen buna ses çıkartmazsan devamındaki tonlu insanın mağduriyetini devam ettirmesini sağlarsın. Boyoz dediğin şey lüks mekanda 50 lira. Lüks de böyle. Ki böyleleri büyük ihtimalle gün içinde kim bilir kaç kişiyi o fahiş fiyattan götürüyor. Aksine ses edeceksin, yeri geldiğinde kapattıracaksın. Ekmeğinden olsun. Ticaret etiği olmayan insanları sen iş hayatına soktukça ve bunlar büyüdükçe kim bilir ileride daha da büyük sorunlar oluşturabilir. Sessiz insanları da sevmiyorum bu konularda. Aman sesimi çıkarmayayım, işinden olmasın. Olacak, işini doğru yapsın. Bir insanı ekmeğinden etmek demek, o kişi onurlu bir şekilde çalışıyordur. Anlık bir hata olur. Mesela bir garson, mesela bir kurye. Küçük bir hata yapar, onu şikayet etmezsin. Hatadır dersin. Orada bariz bir şeyler saplanmış sana, 7000 lira geçirilmiş. Bir de 7600'müş de 6900'e düşmüş. Orada acımayacaksın işte. Türkiye gibi ülkelerde sistem seni korumaz. O yüzden hep gözünün açık olması, kurnaz olmak zorundasın. Önüne sözleşme konuldu mu o sözleşmenin bütün maddelerini okumak zorundasın. İlla bir yerlerden tokatlanırsın. Ve bu köylü kurnazlığını bizde la ne kadar zekiyim kafasıyla anlatırlar sağda solda. Övünülecek bir şeydir bir yandan da. İşte Almanya'ya Türkler gitmiş. Türkler kurallara uymamış. Ne kadar da zeki. Oo. Aynen, son yüzyılın bilim tarihinin temelini atmış Almanlar zeki değil, sen zekisin. Onların hepsi kurallara uydu enayi, sen şahane bir zekadasın. Aferin sana. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. 8'inde Bakırköy, 9'unda Kadıköy'deyim. Onlara da beklerim. Öpüyorum hepinize.